Yazıp videoyu beğenerek, hayrı yayan yapan gibidir, sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Maide Suresi bir ile otuz ayet Bölüm bir. beş El Maide. Üçüncü ayetin dışında surenin bütünü Medine'de, Hicri altıncı yılda nazil olmuştur, yüz yirmi yüz yirmi ayettir. Buhari ve Müslim'de, H Z Ömer'den rivayet edildiğine göre, bugün size dininizi ikmal ettim, ifadesinin yer aldığı ayet Mekke'de, Veda haccında, Cuma günü, Arefe akşamı nazil olmuştur. Maid, sofra demektir. yüz on iki ve yüz on dördüncü ayetlerde, H Z İsa zamanında, gökten indirilmesi istenen bir sofradan bahsedildiği için sureye bu isim verilmiştir. Bundan önceki surede dini zümreler içinden münafıklar ağırlıkla söz konusu edilmişti. Bu surede ise yine münafıklardan bahsedilmekle beraber ağırlık ehli kitapta ve özellikle Hristiyanlardadır. Bunun dışında surede hac farizası, abdest, gusül, teyemmüm ile ilgili bazı bilgiler, içki ve kumar yasağı, ahitlere ve söze bağlılık, içtimai ve ahlaki münasebetler, haram ve helal yiyecekler gibi bilgi ve hükümlere temas edilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Ey iman edenler! Akitleri, ne gereğini yerine getiriniz. İhramlı iken avlanmayı helal saymamak üzere, aşağıda size okunacaklar dışında kalan hayvanlar sizin için helal kılındı. Allah dilediğine hükmeder. İkinci. Ey iman edenler! Allah'ın koyduğu dini işaretlerine, haram aya, Allah'a hediye edilmiş kurbana, ondaki gerdanlıklara, Rablerinin lütuf ve rızasını arayarak Beyt-i Haram'a yönelmiş kimselere tecavüz ve saygısızlık etmeyin. İhramdan çıkınca avlanabilirsiniz. Mescid-i Haram'a girmenizi önledikleri için bir topluma karşı beslediğiniz kin sizi tecavüze sevk etmesin. İyilik ve Allah'ın yasaklarından sakınma üzerinde yardımlaşın, günah ve düşmanlık üzerine yardımlaşmayın. Allah'tan korkun, çünkü Allah'ın cezası çetindir. Üçüncü. Leş, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına boğazlanan, boğulmuş, taş, ağaç ve benzeri ile vurulup öldürülmüş, yukarıdan yuvarlanıp ölmüş, boynuzlanıp ölmüş hayvanlar ile, canavarların yediği hayvanlar ölmeden yetişip kestikleriniz müstesna dikili taşlar, putlar, üzerine boğazlanmış hayvanlar ve fal oklarıyla kısmet aramanız size haram kılındı. Bunlar yoldan çıkmaktır. Bugün kafirler, sizin dininizden, onu yok etmekten ümit kesmişlerdir. Artık onlardan korkmayın, benden korkun. Bugün size dininizi ikmal ettim, üzerinize nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı beğendim.
Kim, gönülden günaha yönelmiş olmamak üzere açlık halinde dara düşerse, haram etlerden yiyebilir. Çünkü Allah çok bağışlayıcı ve esirgeyicidir. Dördüncü. Kendileri için nelerin helal kılındığını sana soruyorlar, de ki, bütün iyi ve temiz şeyler size helal kılınmıştır. Allah'ın size öğrettiğinden öğretip avcı hale getirdiğiniz hayvanların sizin için yakaladıklarından da yiyin ve üzerine Allah'ın adını anın, besmele çekin. Allah'tan korkun. Allah'ın hesabı pek çabuktur. Beşinci. Bugün size temiz ve iyi şeyler helal kılınmıştır. Kendilerine kitap verilenlerin, Yahudi, Hristiyan ve benzeri nin yiyeceği size helaldir, sizin yiyeceğiniz de onlara helaldir. Mümin kadınlardan iffetli olanlar ile daha önce kendilerine kitap verilenlerden iffetli kadınlar da, mehirlerini vermeniz şartıyla, namuslu olmak, zina etmemek ve gizli dost tutmamak üzere size helaldir. Kim, İslami hükümlere inanmayı kabul etmezse onun ameli boşa gitmiştir. O, ahirette de ziyana uğrayanlardandır. Altıncı. Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi, dirseklerinize kadar ellerinizi, başlarınızı meshedip, topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Eğer cünüp oldunuz ise, boy abdesti alın. Hasta, yahut yolculuk halinde bulunursanız, yahut biriniz tuvaletten gelirse, yahut da kadınlara dokunmuşsanız, cinsi birleşme yapmışsanız ve bu hallerde su bulamamışsanız temiz toprakla teyemmüm edin de yüzünüzü ve dirseklere kadar ellerinizi onunla meshedin. Allah size herhangi bir güçlük çıkarmak istemez, fakat sizi tertemiz kılmak ve size ihsan ettiği nimetini tamamlamak ister, umulur ki şükredersiniz. Yedinci. Allah'ın size olan nimetini, duyduk ve kabul ettik, dediğiniz zaman sizi bununla bağladığı, ona verdiğiniz sözü hatırlayın ve Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah, kalplerin içindekini bilmektedir. Sekizinci. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik Kendilerine öğretilen ahkamın, Tevrat'ın önemli bir bölümünü de unuttular. İçlerinden pek azı hariç, onlardan daima bir hainlik görürsün. Yine de sen onları affet ve aldırış etme. Şüphesiz Allah iyilik edenleri sever. on dördüncü. Biz Hristiyanlarız, diyenlerden de kesin sözlerini almıştık ama onlar da kendilerine zikredilen, verilen öğütlerin veya kitabın önemli bir bölümünü unuttular. Bu sebeple kıyamete kadar aralarına düşmanlık ve kin saldık. Yakında Allah onlara yaptıklarını haber verecektir. on beşinci. Ey ehli kitap! Resulümüz size kitaptan gizlemekte olduğunuz birçok şeyi açıklamak üzere geldi, birçok kusurunuzu da affediyor. Gerçekten size Allah'tan bir nur, apaçık bir kitap geldi. on altıncı. Rızasını arayanı Allah onunla kurtuluş yollarına götürür ve onları iradesiyle karanlıklardan aydınlığa çıkarır, dosdoğru bir yola iletir. on yedinci. Şüphesiz Allah, Meryem oğlu Mesih'dir, diyenler andolsun ki kafir olmuşlardır. De ki, öyleyse Allah, Meryem oğlu Mesih'i, anasını ve yeryüzündekilerin hepsini imha etmek isterse Allah'a kim bir şey yapabilecektir, ona kim bir şeyle engel olabilecektir. Göklerde, yerde ve ikisi arasında ne varsa hepsinin mülkiyeti Allah'a aittir. O dilediğini yaratır ve Allah her şeye tam manasıyla kadirdir.
Dedi. Diğeri de, Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder, dedi ve ekledi gülümseyen surat. yirmi sekizinci. Andolsun ki sen, öldürmek için bana elini uzatsan bile, ben sana, öldürmek için el uzatacak değilim. Ben, alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. yirmi dokuzuncu. Ben istiyorum ki, sen, hem benim günahımı hem de kendi günahını yüklenip ateşe atılacaklardan olasın, zalimlerin cezası işte budur. otuzuncu. Nihayet nefsi onu, kardeşini öldürmeye itti ve onu öldürdü, bu yüzden de kaybedenlerden oldu. Amin. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.